Arkadaşlar Danimarka'dan selam. Bugünkü test aracım Kia E V dört. Kia'nın yepyeni modeli. Avrupa'da satışa sunuldu. Yıl sonuna doğru da Türkiye'de satışa sunulması planlanıyor. İki kasa versiyonu var. Bir tanesi hatchback, diğeri de sedan. Kia öncü markalardan bir tanesi elektrikli konusunda. Türkiye'de Kia E V üç, E V altı ve E V dokuz modelleri satışa sunuluyor. Bir alt modeli olan E V üç büyük popüler Türkiye'de çok satan modellerden bir tanesi oldu. Dikey farları görüyoruz. Bence şık olmuş. Arabaya farklı bir hava katmış. Kia logo, E V, bu da dört. <laughs> Çok güzel bir plaka oyunu yapılmış. Güzel bir ayrıntı olmuş. Uzunluğu arkadaşlar hatchback versiyonunda dört nokta dört metre. Sedan versiyonunda bu dört nokta yedi metreye kadar uzuyor. Kapı kolları gizlenmiş. Spoiler lambasını görüyorsunuz. Arka tasarım da çok güzel değil mi? Stop farları burada da devam ediyor ön taraftaki simetriyle. Tam bütünleşik değil, güzel görünüyor. İşte Kia logosunu da görüyorsunuz. Bizim testini yaptığımız araç G T Line versiyonu. Bagaj hacmimiz dört yüz otuz beş litre. Sedan versiyonunda dört yüz doksan litreye kadar çıkıyor. Aracın genişliği bir nokta dokuz metre, yüksekliği bir nokta beş metre. Yani bu hatchback sınıfının tam ortasında bulunuyor. Sedan versiyon otuz santim daha uzun arkadaşlar. Genişliği bir nokta seksen altı metre, yüksekliği bir nokta kırk sekiz metre, aks mesafesi de iki nokta seksen iki. iki nokta seksen ikilik bir aks mesafesi bu aracı çok konforlu ve çok geniş kılıyor. Özellikle uzun yolculuklarda çok ideal bir sürüş sağlıyor. İşte sözünü ettiğim genişlik bu arkadaşlar. Baş mesafesi gayet iyi. Oturma pozisyonu gayet iyi. Burada iki bardak koyabileceğimiz bir kolçağımız var. C-Type girişler var arkadaşlar. Bir cam tavan olsaydı arabanın içi bambaşka görünebilir diye düşünüyorum. Hızlıca öne bir bakalım. Ondan sonra da test sürüşüne başlayalım. Evet, iç mekana gelince orta konsol görüyorsunuz. Kolçak açılabiliyor. Bardak tutucular var. Koltuk ayarlarını elektrikli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Burada bir kablosuz şarj ünitesi var arkadaşlar. Apple CarPlay, Android Auto'da kablosuz şekilde bağlanabiliyorsunuz. Kia E V üçten alışık olduğumuz iç mekan ve direksiyon. Şurada bilgi ekranı var. Burada da klima ayarlarını gösteren bir display'imiz var. Aynı zamanda da bir gösterge panelimiz bizi karşılıyor. Sürücü modları var arkadaşlar. Bu şekilde buradan ayarlayabiliyorsunuz. Gösterge ekranında hangi sürüş modunu seçtiğinizi gösteriyor ama bunun yanı sıra da ambiyans aydınlatma sürüş moduna göre kendini ayarlıyor. Direksiyondaki bu kulakçıklar rejenerasyon şiddetini ayarlıyor. Bakın şu anda bire geldi, iki ve üç. Direksiyon ısıtma var bakın. Buradan ayarlıyorsunuz. Kia E V modellerinde bu şekilde bir tasarım yapıyor. Arkada da benzer bir şekilde koltuk ısıtma var arkadaşlar. Otomobille ilgili şu anda anlatacağım şeyler bunlar. İsterseniz bir de yola çıkalım. Yoldaki sürüş performansına bakalım beraber. Hadi bakalım. Elektrikli otomobiller konusunda en çok satan marka model Tesla üçü hedefine almış. Hem batarya hem elektrikli motor seçimlerinde onu gözetmiş. Hatchback versiyonun tasarımı değil ama sedan versiyonunu şöyle yandan baktığınızda çok enteresan bir şeyle karşılaşıyorsunuz. İki tasarımcı yola çıkmışlar. Bir tanesi önü tasarlamış, diğeri de arkayı tasarlamaya başlamış ve ortada buluşmuşlar. Fakat ikisi de birbiriyle hiçbir zaman görüşmemiş ve birbiriyle de hiç alakaları yok. Yani o güne kadar birbirleriyle görüşmemişler, tanışmamışlar. Dolayısıyla öyle bir otomobil çıkmış ki ortaya tasarımda önü farklı, arkası farklı. Bunu sedan versiyonunda görebileceksiniz. Dolayısıyla bu otomobil de bazı kişiler tarafından öyle otomobiller vardır. Ya sevilir ya nefret edilir. Kia E V dördün sedan <laughs> versiyonunda böyle. Kia E V dörtte otuz inç ultra geniş panoramik bir ekran var arkadaşlar. Birleşik on iki nokta üç gösterge paneli var. beş inçlik bir klima göstergemiz var. on iki nokta üç bilgi ekranımız var. Kia modellerinde aslında Hyundai grubunda da bulunuyor. Sinyal verdiğinizde hemen arkadaki trafiği görebiliyorsunuz. Bu sayede dönüşleriniz ya da sollamanız çok güvenli hale gelebiliyor. Kia E V dörtte iki batarya var. Bir tanesi elli sekiz nokta üç kilowatt saat. Bunun menzili üç yüz yetmiş beş kilometre. Diğeri de seksen bir nokta dört kilowatt saatlik bir batarya. altı yüz otuz kilometreye varan menzil sağlıyor. Kia E V dördün aerodinamik özellikleri de gayet iyi. Sürtünme katsayısı sıfır nokta yirmi üç. Çok güzel bir değer. Önden çekişli her iki kasa versiyonu da ve iki yüz dört beygir güç üreten bir elektrikli motor var. sıfır nokta yüz hızlanması da yedi nokta dört ile yedi nokta yedi saniye arasında değişiyor. Kia elektrifikasyon konusunda oldukça iddialı modellerden bir tanesi. Birbiri peşi ardına elektrikli modellerini satışa sunuyor. E V üçü biliyoruz, E V altıyı biliyoruz ve en üst segmentte yer alan E V dokuzu biliyoruz. Bu Kia E V dört de tam böyle orta segmentte yer alacak, oldukça iddialı olacağı modellerden bir tanesi. Şu anda anlık olarak ne kadar enerji sarfiyatı yapıyorum onu göstereyim size arkadaşlar. on sekiz nokta sekiz kilowattlık bir enerji tüketimim var şu anda yüz kilometrede. Şu anda dört yüz yetmiş iki kilometrelik bir menzil sunuyor. Fakat Daha düzgün bir sürüş gerçekleştirirsem ki işte şehir içi trafiğinde, dur kalk trafikte rejenerasyon sayesinde altı yüz altmış yedi kilometreye kadar varan menzil yapabilirsin diyor. Çok süratli gidersen batarya üç yüz yirmi beş kilometre sana yol sağlar diyor. Head-up display'imiz de var. Ben head-up display'i seviyorum gerçekten arkadaşlar. Ekrana bakıp dikkati dağıtmaktansa direkt cama bakıp kaç kilometre hızla gittiğini, işte başka diğer değerlerini buradan rahatlıkla görebiliyorsun. Arabada yüksek konumlandırılmış bir oturma pozisyonu var. Direksiyon tepkisi çok fena değil. Bu sesler güvenlikle ilgili arkadaşlar. Trafik levhalarını, limitlerini bana bir şekilde uyarıyor. Güvenlikle ilgili ekstra bir şey söz konusu değilse bir otomobilde çok fazla da söylemiyorum. Çünkü artık modern otomobillerinde o kadar çok sayıda güvenlik donanımı var ki hepsi de birbirine benziyor. Kia E V dördün de güvenlik donanımları gayet yeterli. Bakın hızlanmamız yedi nokta dört yedi nokta yedi saniye demiştim. Güzel hızlanıyor. Keyifli. Pozisyonum çok iyi, oturma pozisyonum. Elektrikli koltuk ayarı sayesinde en düzgün oturma pozisyonu ayarlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu otomobil Avrupa'da satışa sunuldu. Yıl sonuna kadar da Türkiye'de satışa sunulması planlanıyor. Tahmin ettiğim kadarıyla her iki versiyonu da Kia satışa sunacaktır. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.